Behiç. Ne yapıyorsun?
Ne oldu? Aa, zır zır gidiyor. Gel anneciğim, anneciğim gel. Ne oldu lan? Gel.
<laughs> Zeynep.
Kesersin.
Ne yapıyorsun aşkım? Düdü. Toprak mı dolduruyorsun?
Dudu.
Doyduydun mu?
Dudu.
Aferin kızıma. Melikşah. Bakayım Melikşah. Beş toprak yiyor. Beş. Ama o zararlı. Hayır. O çikolata değil ki. Hayır.
İçinde kabucukları var.
Evet. <laughs> Melikşah, Melikşah gel bu tarafa.
Melikşah.
<laughs> Melikşah gel bu tarafa.
Gel oğlum. Destur. Oh,
<laughs> Ay.
Dudu.
Doyduydun mu? E Melikşah indi.
Kame ateşin yapıyor.
Melikşah evi terk ediyor.
Ben bu bebeğe bir yer yapayım en